Brawl Stars'ta arkadaşımla beraber Yiğit ile beraber bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hazır mısın kanka?
Hazırım kardeşim. Tekrardan hepinize merhaba. Unutmayın like atmayı ve abone olmayı.
Arkadaşlar bugün yan bir tane hesap açtıydık hatırlıyorsanız. O hesapta şey e, maç yapacağız. Hazır mıyım? Hazır ver.
Hazırız. Hadi başlayalım.
Tamam. Gel kanka, ortaya orta aynen.
Ortaya dalalım. Bu arada on dört bin beş yüz kupayım. Ee,
Kanka şu şunlara yardım etsem mi ki acaba?
I D'mi sonra bir zaman veririm.
Oo!
Daryl'a da aldım şu anda. Rico bana yardım etti kardeşim. Sağ ol.
Sağ ol kardeş. Şeli.
Şöyle arkadan tuzak kurdum.
Ananı derli.
Güzel kestim.
Gel şunları kasalım biz de.
Ben şu şeyle biraz gıcık oldum. Jesse var. Dur, Jesse'yi halletmeye çalışacağım. Jesse bende bro.
İndirirsin, okey. Ben de buradan kutu kasıyorum. Nani var?
Colt ve Bro'da alıyorum.
Help me. Nani. Nani Frankie.
Kanka gelemem şu anda, iki bir takım yok ettim.
Kanka inşallah ölmezsin.
Boşuna kullandı ultiyi.
Hakikat. Evet arkadaşlar, ben birini birazcık canlarını azalttım. Arkadaşım kesecek ama maalesef ikinciyiz. Kanka hazır ver de ikinci maçımızı atalım.
Hemen bir saniye. Bu sefer birincilikte tabi.
Aynen.
Söz.
Bir birazcık bir, bir şey oldu da bir olay oldu, o yüzden dolayı.
Eski hesabımda Nani var. Nani'nin kesişini iyi biliyorum. Ee, Nani oynayamayanlar arkadaşlarımız varsa ikinci videoda e, beraber olursak eğer kuzenimle açıklarız.
Evet, Nani oynayacağız.
Evet, Nani oynayacağız. İki kişi de de var.
Ortaya yardım Pokomoko Şelimeli
Unutmayın bu videoya on bin like.
on bin like veya beş bin, daha yeni başladık.
Elimiz alışsın ya. Hadi beş yüz like.
Aa, aa, no.
Oh no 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 hayır.
Çok kötü oldu. Bunlar beni indirdi de. Öldük.
Lan yürüsene.
Niye durdun?
Elim kayganlaştı.
Ya. Ya of, adam gibi uzak dövüş al kanka.
Bir saniye abi. Bir saniye.
Uzak dövüş al.
Ben tamam mı?
Arkadaşlar güçlendirme puanımı kime vereyim?
Şelimi alıyorum. Pardon, bunu
Şelim'e veriyorum. Oo.
Beş Shelly'ye verdim.
Hadi bakalım.
En çok kupa.
Hazır ver kardeşim, hemen başlayalım.
Bu ne güzel. Severim.
Burada ya, yarıp geçeceğim ya. Yani adam gibi oynayacaksınız.
Arkadaşlar aynen.
O diyeceğim herkese.
Ee, biz bu hesapları iki günde açtık ve bin kupaya yakın bir kupa kastım. Ben arkadaşımla beş yüz kupa kastım bir günde, bir iki günde. Değil mi kanka?
Aynen. Daha bir gün önce falan açtım. O zaman yüz kupam falan vardı. Bir saniye şu El Primo'yu keseyim, konuşacağım.
Geliyorum yardıma.
Colt var yalnız.
Tamam geliyorum, birazcık sabret. O Colt kimin kardeşine saldırdığının farkında mı?
Kestim. Kestim, sıkıntı yok. Dedim içinden geçeceğim dedim.
Aynen.
Geçiyoruz da.
Biz böyleyiz. Gel Shelly Blue falan var.
O zaman ne yapılır bunlara? İçinden geçilir.
Uf, on üç olduk. Çok güzel.
Abi bunlar basit ya. Geç tık tık geç.
Hakikat.
Hadi saklanarak da bunlar oyun oynayalım.
Tamam. Neredeler? Ben bir arayacağım.
Arkadaşlar mağara arası bölümü olduğu zaman ben olursam eğer bir video gelecek. Saklambaç diye bir bölüm arkadaşlar. Ekibi toplayacağız, yapacağız. Ya hızlı bitirelim.
Ulti atacak. Bir de Rosa'mız var.
Gel bana gel.
Bir de Rosa'mız var.
Dur Rosa kendi gazı ölsün, bırak.
Tamam, ben bu ulti doldurayım da bir.
Ben buraya yaklaştırmam, sen de oraya yaklaştırma. Öldürme de.
Yok, öldüreceğim ultiyle.
Dur ben de ulti kasayım diyeceğim de neye vuracağım?
Bak oradan vurursun.
Dur şu Rosa'yı öldürmeyeyim. Sen nereye geliyorsun ya?
Biz böyleyiz. Birincilik elimizdedir.
Al sana bir. Oo, arkadaşlar görmeniz lazım şu anda.
Oo evet arkadaşlar.
iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. üç görevi de aynı. dört görevi.
Evet dört görevi. Çıkış dedik şimdi. Arkadaşımız Brawl Pass'ı kaç oldu acaba?
bin.
Bin tane geldi. Bana da iki bin geldiydi. iki. Şimdi arkadaşın telefona bakıyoruz. Bir savaş kutusu bir de mega kutu. Büyük kutu yani.
Bir şey çıkmadı.
Büyük kutuyu biraz bekle.
Bir şey çıkmadı maalesef.
Kanka sen kaç tane? on tane daha. Ben de otuz tane daha şey kazandım mı yapıyoruz.
Ben de şu anda sıfır var. Ama ben bir, bir şeye bakacağım. Görevler. Ee,
Ben de görev
o yirmi dört düşman yok et çift hesaplaşmada.
şey savaş girelim mi kanka, savaş topu? Onda benim görev var.
Yok ya.
Brawl Pass ilerleyeceğim.
Kanka ben yirmi dört düşman yok et var. Ee, on sekiz kişi öldürmüşüm ben. Şöyle bak. Şöyle on dokuz kişi.
Ha tamam.
yirmi dörde tamamlayayım, sonra şey girerim.
Savaş topu okey, ben de onu tamamlarım, az kalmış zaten.
Aynen.
Hadi ver hazırını.
Sen ver.
Ben verdiydim de sen tekrardan çift hesaplaşma tıkladın herhalde.
Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Kanka sen aşağıda mısın?
Ne oynuyorsun lan?
P U B G oynuyorlar.
P U B G mi oynuyorsun?
Hayır.
Burayı keserim.
Tamam, kesebilir mi?
Veya şarkı eklerim.
Tamam.
Burada şarkıyı bastırırım. Oo, Jesse kestim. yüz elli iki canla. Geliyorum yardımına. Ulti atmasaydın.
O öldüm bro. O bro kesersin. Ulti şeyini sal bana.
Yok kesemem ya. Anam. Doğdun mu?
Gördüm.
Oo, dört yüz canım var. Gel şurada Karlı var. Bibi var. Gel keseriz. Kesti baba. Baba kesti. Oo, yardıma geliyorum.
La hep ulti attım da ölüyorum.
Dur sana şey saklamaya çalışacağım.
Bırak boş ver, al gitsin.
Hayır be, bir Karlı'yı öldürdüm. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.